Birazdan izleyeceğiniz skeç tamamen hayal ürünüdür. Lütfen ciddiye almayınız, keyifle izleyiniz. İyi seyirler. Ah ah, yine günlerden bir gün Küçük Mahmut hikayesi.
Ne yapıyorsun burada?
Mandalina yiyorum anneciğim.
Hadi teyzene gidiyoruz. Hadi yine iyisin. Hadi koca poponu kaldır. Teyzene gidiyoruz. Üstünü giy. Tamam mı?
Tamam.
Hadi bu yaptıklarına karşılık yine seni gezmeye götüreceğim.
Tamam anneciğim.
Kalk.
Tamam vurma anneciğim.
Hadi. Hadi.
Tamam.
Hadi. Koca şişko.
Ve yine günlerden bir gün annesi onu teyzesine götürüyordu. Teyzesinden medet umacaktı. Hep birilerinden umduğu gibi. Ama her zamanki gibi büyük bir felakete uğrayacaktı. Ah gariban Mahmud.
Vallahi çok memnun oldum.
Mehmet'i seni.
Kahvaltımızı yaptık beraber.
Ben de memnun oldum kardeşim. Eline koluna sağlık.
Çok sağ olun geldiğiniz için.
Geldi gene bak.
Ne bu sünepe sünepe geldin lan?
Geldi gene. Bu Allah'ın öküzü geldi gene ablacığım.
Ay, sen niye peşinden gezdiriyorsun bu küçük?
Ben
Hoş geldin Mahmut. Sen de annenle bize mi geldin çocuğum?
Evet teyzeciğim geldim.
evet bunu da getirdim peşimden.
Hiç gelmedin teyzene. Çok oldu. İlk defa geldin.
Annem beni getirmiyor teyze beni.
Evde bırakıyor seni değil mi hep?
Beni evde bırakıyor. Ben teyzeciğim annem bana çok kötü davranıyor. Ben ayrı eve şey yapmayı düşünüyorum.
Ayrı eve istiyor bu. Para yok, pul yok kardeşim.
Vallahi.
Bütün gün yat yat akşama kadar, bütün gün bilgisayarın başında.
Ama haklısın.
Haklı değil miyim kardeşim? Haklı değil miyim?
Kaç yaş? Haklısın. Haklısın ablacığım. Hani kaç yaşına geldi? Biz de bekliyoruz ki diyoruz hani bir iş bulur, çalışır, çabalar.
Ya bir iş kurar. Ben iş kurması çok
Hani bir iş kurar ama
Çok çok
bekliyordum ama hiç adam olmadı kerata.
hiçbir şey.
üzülüyorum Mehmet.
Ne çalışıyor, ne bir işi var bunun.
Çok üzülüyorum bunun haline ben. Çok üzülüyorum.
Bırak, biraz seni de o üzülsün.
Anca sen bakıyorsun, sen yediriyorsun, içiriyorsun.
Baksana delikanlı oldu, eşek kadar oldu ama hiç adam olmadı. Askerini yaptı geldi, iş sıfır.
Bak o da ne diyor eniştesi de.
Aynen.
Biraz toparla artık kendini.
Aynen.
Yaşın geldi, başı geçti.
Evet, katılıyorum Mehmet sana.
Hiç yakışmıyor yani.
Ben
Sana yakışmıyor.
Anca bir
YouTuber olacağım.
Böyle bir annenin çocuğuna yakışmıyor.
tarafı büyütüyor.
Teyze ben
Anca ne YouTube'u ya, ne YouTube. Anca göbeğini büyütüyorsun. Ne YouTube'u ya, ne YouTube'u ya. YouTube'dan kim adam olmuş sen olacaksın ya. Sen zaten kalmışsın böyle aciz. Baksana şu haline. Annenden para iste, hala sigara parası. Annen yemeğini önüne koysun seni.
Bir de beğenmiyor üstüne üstlük.
Vallahi bekliyoruz ki adam olsun, evlensin, ev bark sahibi olsun.
İş kursun.
Enişten bekliyor. Ondan sonra bir
Bütün gün
Ben onu ben
işe girsin. Yok.
yorgan döşek, bütün gün
Hiçbir şey yok.
konuşacağım diyordum ona ama beni hayal kırıklığına uğrattı
yatıyor. Bütün gün yatıyor.
Baksana.
ya.
Bak.
Aa, olmaz ki bu böyle. Bıktım artık.
Senin gibi annenin çocuğu nasıl böyle oldu?
Bir de senden ev bekliyor.
Ben inanamıyorum ya. Senin gibi
Görüyor musun?
Bana ev al anne.
faal bir annenin çocuğu böyle sünepe olsun inanılacak gibi değil.
Ayrı eve çıkayım anne. Bir de bundan ev bekliyor.
Onun yaşındakiler gider çalışır, o benim kıçımdan affedersin ayrılmıyor.
24 yaşında ama 24 yaşında gibi durmuyor. Sanki 10 yaşında çocuk gibi.
Bir de ev istiyor. Ayrı eve çıkmak istiyor.
Hiç yakışıyor mu ona?
Hangi parayla
Ha, ayrı ev istiyor.
Askerini yaptı. Nasıl askerlik yaptı sen
ya? Hangi
O
be
parayla ya?
sopa istiyor mu benden sopa?
oğlum be?
Şu telefonu kafasına böyle geçireceğim.
At, at, tamam. At telefonu sen de kur. Ondan sonra sana Mahmut telefon alacak sanki bir tane daha.
Yürü defol git.
Bekle.
Mahmut gün geçtikçe tükeniyor ve çareleri azalıyordu. Herkesten darbe yiyor ve teyzesinin önünde pataklanarak kovuluyordu.
Ah, ama Mahmud bunun intikamını almasını da bilirdi. Ve bakın ne yaptı.
Beni hepiniz kötülersiniz ha. Ben o zaman annemin cüzdanından para çalayım da görsün. Sen görürsün. Sen görürsün. Ver bakayım. 20 lira. Tamam.
Mahmud annesinin cüzdanından 20 TL aşırıyordu ve kendisine meyveli yoğurt ve çikolata alıyordu. Kendisini mutlu etmek istiyordu. Ama sonunda ne olacaktı? Tabii ki de annesine yakalanacaktı. <laughs> Ah, çılgın Mahmud.
Mahmut! Neredesin Mahmut? Nereye gitti bu? Hangi sıçanın deliğine girdi bu eşek sıpası? Buraya mı girdin yoksa sen? Ne yapıyorsun sen oğlum burada?
Hiçbir şey yapmıyorum anneciğim.
Niye saklandın sen bu kilere? Ne yiyorsun sen öyle?
Saklamadım anneciğim. Bir şey yapmıyorum anneciğim.
Hangi parayla aldın onları sen? Söyle bakayım. Parayı nerede buldun?
Buldum.
Parayı nerede buldun?
Buldum anneciğim.
Nerede buldun parayı?
Buldum anneciğim.
Kimden aldın?
Buldum anneciğim.
Cüzdanımdan çaldın değil mi?
Çalmadım anneciğim.
Cüzdanımda eksik para var. Teyzem de o gün cüzdanımdan para çalmışsın. Utanmıyor musun sen para çalmaya? He? Teyzene gittik o gün beni çekiştirdin değil mi teyzene? Niye böyle yapıyorsun sen? Ben sana her istediğini almıyor mu? Yazıklar olsun sana. Sen benim cüzdanımdan nasıl para çalarsın ha? Cüzdanımdan para nasıl çalarsın sen? Ha? Sen bir daha para al cüzdanımdan. Ben sana dünyayı dar edeceğim.
Mahmud'un kurtuluşu olmayacaktı.
Allah cezanı versin. Bundan sonra burası senin odan. Burası senin odan. Ütüleri yap. Bilgisayar falan yok. Burada yatacaksın, tamam mı?
Tamam.
Bundan sonra sana yok. Bilgisayar da yok anneciğim. Para da yok. Hiçbir şey yok. Ütüyü yapacaksın, buraya yatacaksın. Duydun mu?
Tamam duydum anneciğim.
Kahretsin seni. İnşallah. Hayvan. Hayvan seni hayvan. Hadi.
Zavallı küçük Mahmud. Küçük YouTuber Mahmud'un hayatı devam edecek. Ayrıca diğer bölümleri izleyebilir ve like atarak daha sık gelmesini sağlayabilirsiniz. İyi günler.